Buradaki tavukları göstereceğim size.
Belki de ben görebilirim.
Buranın muhtarı var ama burayı açmaz. Bak orada. Bak bak orada. Gel hadi gidelim.
Arkadaşlar.
Şurası lanetli ve arkadaş işte onu göstermek istiyorum sizlere. Değil mi Berraksu?
Ben tam olarak bilmiyorum.
Siz lanete inanıyor musunuz arkadaşlar? Berraksu inanıyor musun? Ben de inanmıyorum ama burası lanetli ev. Kesinlikle lanetli ev.
DBM'ye bak be yavru.
Burası boş bir bina. Şu göstereyim.
20 yıllıkmış arkadaş.
20 yıllık. 20 yıllık bir bina. Nereye gidiyorsun ya?
İnsan yolları
Nereye gidiyorsun? Şuradan gideceğiz ya.
Aa!
<laughs>
Her tarafı Irak'la dolu.
Aynen. Hakikaten. Bak bak burası lanetli bina arkadaşlar. Şurayı okumayı unutmayın. Hadi gel Berrak şuraya basar mısın? Çabuk bas. Öğrenmemiz lazım. Hepsini bas, hepsini bas. Kafama bir şey... Dur ben de basayım.
Bir şey damlıyor.
Açılmıyor. Hadi gel gidelim. <laughs> Benim kafama damla.
Arkadaşlar her bastığımızda bir tane bir şey damlıyor.
Aynen.
Değişik.
Diyorum sana lanetli burası. <laughs>
Acaba kafamıza.
Dış ses, ne haber?
İyi abi senden ne haber?
İyiyiz dış ses.
Arkadaşlar
Ben dedim ki Berraksu'yla video gelecek dedim. Aha Berraksu. Değil mi Berraksu?
bakın ben berraksın.
<laughs> Bir daha göster yüzünü. Bakın ben Berraksu.
Bakın ben berraksın. Anne parası yardım.
Para nerede? Para yok. <laughs> Para yok. Para yok. Para yok.
Ne yapma ya?
<laughs> Gel gel burada. Gel.
Yalancı.
<laughs> Kışkırtma yapayım dedim.
Yalancı. Paranın üstüne anneme vererek elektriği yatıracak.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar şu bebek fenomen oldu lan.
<laughs>
Alp diye bir.
Bugün 3 tane 4 tane video atacağım. Like atmayı unutmayın.
Aynen. Lak lak.
Like like.
Lak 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 lak. Bu nasıl?
Biz dondurma yiyeceğiz. <laughs>
Vay vay vay. Nerede lan o?
Ana param düştü.
Abi. Unutuyormuşum.
Ana param.
Ya yapma ya.
<laughs> Hadi gel.
Anam param düştü. <laughs> Gel gel.
Ay, insan yok benim.
<laughs>
E buradan nasıl geçeceğiz? <laughs> Ne var lan?
Gel ya.
Koş!
Koş. Ben maske kullanmıyorum dermişim. İnersem dövermişim. <laughs> Sen desene.
Ha?
Maske kullanmıyormuşum dermişim.
Nasıl kullanmıyormuşum dermişim.
İnersem dövermişim.
Kekolar var.
İnersem dövermişim. Kalk. İnersem dövermişim de.
Nereden bağırmışım?
<laughs> Ne?
Keko keko.
<laughs> Keko insanlar var önümüzde.
Şöyle siyah bürünmüşler. Ben renkli bir insanım.
<laughs>
Fark ettirmeden çek.
İnersem de. Çarşıda bir gün. Nasıl bir fikir?
Bak bak. <laughs> Bir tane de bak bak bak.
Bak bak. Bak hareketlere bak. <laughs>
Deli gibi geziyoruz.
Hu hu ben bir deliyim. Deliyim. Ben bir deliyim.
Aa.
Deliyim. Öpeyim seni gel.
A101 nerede lan?
Muah.
Tamam.
<laughs>
Bu arada nerede lan?
Arkadaşlar. Siyah.
Kay.
<laughs>
Dur.
Aa, adamlar nasıl bakıyor lan? Neyse geçelim.
Niye böyle diyorsun salak?
Hayırdır? <laughs> Hayırdır birader? Ne gördün? Suratından ne gördün? Hayırdır lan sen?
Hı?
Vay.
A101 nerede lan bu A101?
A101, A101. Harca harca bitmez. Harcarsan harca harca bitmez. Ben ne diyordum A101'e biliyor musun? A1 O1 en iyisi.
Ben ne dedim biliyor musun? A101. A101 harca harca bitmez diyorsunuz da bir yağa bakıyorum 100 lira, yanında 50 lira var. Ama harcıyorum ama hemen bitiyor.
<laughs> Salak ya. Bir şarkı açın arkadaşlar, YouTuber'ım sonuçta.
Lay lay. Yorumlar açmayı düşünüyor mu?
Açmayacağım yorumu ya. Sonra açarım 1000 aboneye özel.
Bu arada nerede lan A101?
Bu arada insanların yüzünü göstermeyeceğim. Keseceğim orayı.
Hı?
Biliyor musun? Kekolarla uğraşmak istemiyorum şu anda.
Hı?
Birader. Hayırdır birader?
Ya bana yüklenme zaten zayıf bir şey. Aa.
26 kilo. Ben ise 45 kiloyum. Nasıl fikir?
Aynen. Ben senin üstüne...
Aa! Bak bugün soru cevap videosu çektik. Berrak söyle soru cevap videosu çektik arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Buraya mı A101?
Ay evet. Şu 5 liralık yere girek mi?
Hayır.
Tamam. Sen de sen. O bacım. <laughs> Bacım.
Yavaş yavaş. Ne yapıyorsun lan?
En sevdiğin TikToker kim?
Pamuk şeker.
Ben sevmiyorum. Uh-oh.
Pamuk şekerin saçları çok güzel.
Sera'yı biliyor musun?
Evet Sera işte.
Ha onu mu seviyorsun sen? Ha ben de. Allah'ım yarabbim.
Bir de burada
Şuradan gireceğiz. Aa 5 liralık yer.
nereden gireceğiz şuradan?
Tamam şuradan gireceğiz. Dondurma alacağız. Dondurma. Berrak Su. Ben magnum alayım mı?
Hayır annem kızar.
Hadi gel.
Ucuz bir şey alın dedi.
Tamam hadi gel.
Annem alma.
Tamam hadi gel.
Olmaz 10 lira o.
Aynen 10 lira lan.
O eskiden 7 liraydı. O da ucuz değildi tabii de.
Ne alalım? Şunu alalım mı?
Ya ben Twister almayacağım. Ben şundan alacağım.
Hayır o güzel değil. Bundan al.
Aa bu da bonbon. Neyden?
Bundan.
Ha klasik mi?
Ha ondan.
İyi açak da alak hadi.
Ben 2 tane alacağım.
Ama niye?
Şaka yaptım.
Seval kakaolu istiyordu.
Tamam. Biz BİM'den alacağız ona. BİM'den alacağız ona.
Hayır buradan alak. Ayrı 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 girmeye.
Ya BİM'den alacağız. Ya BİM'den alalım. Erir oraya gidene kadar. Erir.
Ya ne olacak, ben koşarak götürürüm.
Koşmayacaksın. Anne dedi ki yürüyerek dedi. Gel. Gel burada kasa. Ben koşamıyorum zaten, koşmayacaksın. Biz yiyeceğiz tamam mı yolda?
Yolda mı?
Hı hı.
Seval de yanımızda yiyecek.
Ha şunu alayım mı?
Hayır alma. 8 lira.
Para nerede? Para yok.
Ya ne?
Ya bak onu BİM'den alalım.
Hayır. O zaman BİM'den alalım.
Aynen BİM'den alalım.
Bunu bırakalım.
Ay birden çıkana kadar geliyorum. Şey parayı düşürdük. Berat ağladı yolda giderken. <laughs>
Ya sus ya.
Dökeceğim bak şimdi yüzü.
<laughs> Ben bilmeden kaybettim. Ben kasından parayı almadım.
Aldı.
<laughs> Almadım.
Yalancı ama.
Şurada da çikolata kalmış. Vay ağzımın ağır çikolata kalmış ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Özür dilerim. Berat ben almadım.
Aldı.
<laughs> Bu kuşlarla bir girmek bilmedi ya. Biraz çarpmayacağım.
Ne zaman çıktılar?
Bir saat önce.
Ay çıkmadılar.